Evet arkadaşlar selamlar. Çok güzel iki tane sorumuz var burada. Hemen bakmanızı istiyorum. Önce 6. soruya bakın. Bir durdurun, düşünün. Sonra 9. soruya bakın, bir düşünün. Çok önemli. Böyle denemelerde sürekli karşına gelecek bir nokta. O yüzden önemsediğimiz sorular. Hemen çözümüne ben başlıyorum. Birlikte öğrenelim şimdi. Bakın şimdi Erzurum Kongresi'nde konularından hangileriyle ilgili kararlar alınmıştır diye soruyorum. Azınlıklar, İrade-i Milliye Gazetesi'nin çıkarılmasından bahsetmiş. Kuvayi Milliye'yi etkin kılmaktan bahsetmiş. Burada benim cevabım ne olmalı? 1 ve 3 olmalı. Neden? Şöyle düşün. Bak, Erzurum Kongresi'nde azınlıklarla ilgili şöyle bir karar var. Hristiyan azınlıklara siyasi sosyal dengemizi bozacak ayrıcalıklar verilemez. Bu karar Erzurum Kongresi'ne geçiyor. Demek ki Erzurum Kongresi'nde azınlıklarla ilgili bir ibare varmış. Ama sorularda bak bir pratik aklında kalsın bu senin. Mesela Erzurum Kongresi'nde alınan kararlar Sivas Kongresi'nde de daha da genişletilerek alındı diyoruz ya. Demek ki azınlıklarla ilgili karar Sivas Kongresi'nde de var. Buna da dikkat edersin. Hatta ilerleyen süreçte misak-ı milli kararlar içerisinde de azınlıklarla ilgili karar var diyeceğiz. Peki biri aldık, biri zaten işaretledik. Peki 3'e bakıyorum. Kuvayi Milliye'yi etkin kılmak. Erzurum Kongresi'nde şöyle yazıyor. Kuvayi Milliye'yi etkin kılmak, milli iradeyi hakim kılmak esastır. Bu yine Erzurum Kongresi'nin bir maddesiydi. Peki biz Kuvayi Milliye'yi etkin kılmaktan bahsediyorsak bu Atatürk'ün hangi ilkesiyle alakalıdır diye sorarım sana. Bak, Kuvayi Milliye vatanı savunmak, düşmanla çarpışmak için yok mu? Var. O zaman vatanın savunulması, milli mücadele, mücadele vermek bu Atatürk'ün milliyetçilik ilkesiyle alakalı bir ibare. Peki İrade-i Milli Gazetesi nerede çıkarılmıştı? Hemen yazalım. Sivas Kongresi'nde. Zaten Mustafa Kemal'in isteği üzerine çıkarılan bir gazeteydi. İrade-i Milliye deyince aklına hemen Sivas Kongresi gelecek. Sorumuzun cevabına 1-3 dedik. 9'a baktık. Milli mücadelenin siyasi programı niteliğinde olan misak-ı milli kararları aşağıdakilerden hangisi tarafından kabul edilmiştir? Ya bu misak-ı milli nerede onaylandı, kabul gördü? Arkadaşlar 12 Ocak 1920 tarihinde son Osmanlı Mebusan Meclisi toplanır. Ve bu son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde hatırlarsan Felah-ı Vatan Grubu diye bir grup kurulur. Bu Felah-ı Vatan Grubu üyeleri İstanbul'da Mebusan Meclisi'nde Atatürk'ün belirlemiş olduğu misak-ı milli kararlarını kabul eder. Peki burada ben cevabıma ne dedim? Son Osmanlı Mebusan Meclisi ve Felah-ı Vatan Grubu misak-ı milli kararlarını kabul etmiş gruptu. Bundan sonraki süreçte gelebilecek dolaylı ya da yoruma dönük sorularda ne kullanılabilir?
Der ki şimdi Mebusan Meclisi toplanıyor, Felah-ı Vatan grubu kuruluyor ve Misak-ı Milli kararları kabul ediliyor ya. Peki sonrasında ne oluyor? Bak hemen İtilaf Devletleri Misak-ı Milli'nin kabul edilmesi üzerine İstanbul'u resmen 16 Mart 1920 tarihinde işgal ediyorlar. İstanbul işgal edilince Mebusan Meclisi dağıtılıyor. Hatta milletvekillerinden bazıları tutuklanıyor, Malta'ya sürgüne gönderiliyor. Bazıları da kaçıp Anadolu'da milli harekete katılıyorlar. Mustafa Kemal'in yanında yer alıyorlar. Demek ki Misak-ı Milli kararlarının kabul edilmesi İstanbul'un resmen işgaline sebep oluyor. İstanbul'un işgali de Mebusan Meclisi'nin dağıtılmasıyla sonuçlanıyor. Peki Mebusan Meclisi dağıtılırsa ne olur? Ne olur biliyor musun? TBMM'nin açılması hız kazanır. Yani şöyle düşün. Mebusan Meclisi'nin kapatılması, İstanbul'da bu meclisin kapanması, Ankara'da Ankara hükümetinin meclis açmasına TBMM'nin açılmasıyla sonuçlanıyormuş. Buna da dikkat. Bu verdiğim bilgiler çok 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 önemliydi. Özellikle denemelerde karşınıza çok gelecek. O yüzden videoyu umarım dikkatli bir şekilde izlemişsinizdir. Diğer videolarımıza görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.